Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Google Meet'te ekran paylaşımının nasıl yapılacağını anlatacağım. Önce Google Meet'e hemen girelim. Buradan Google Meet'e girdim arkadaşlar. Yeni toplantı diyorum. Şu anda toplantı oluşturacağım için anlık toplantı başlat dedim. Burada hemen katıla tıklıyorum arkadaşlar. İstersem katılma bilgisini karşıdaki kullanıcılara göndererek karşıdaki kullanıcının da toplantıya katılmasını sağlayabilirim. Ya da şurada kullanıcı ekle kısmına tıklayarak kullanıcımızı ekleyebiliriz. Şimdi ekran paylaşımı nasıl olacak? Bunun için üç tane seçenek var arkadaşlar. Ekranımızın tamamı, pencereyi paylaşıyorum ya da sekmeyi paylaşıyorum. Ekranımın tamamını paylaş dediğimde şu anda benim bakın masa üstümü, yani tamamını ve e, şurayı benimle paylaşıyor. Şu anda bulunduğumuz sekmeyi benimle paylaşacak. Ben şu anda daha küçük bir alanda çalışıyorum. Bakın benim alanım, yani şu sekmem şurası. Masa üstüm ise bakın şurası, yani şu bölgenin tamamını karşıdaki kişiyle paylaşacak. Yani masaüstü ekranımın tamamını ve üzerinde şu, şu anda bulunduğum sekmeyi karşıdaki kullanıcıyla tamamen paylaşacak. Tıkla dedim, paylaş dedim. Şu anda paylaşıyor. Bakın ekranınızı gösteriyorsunuz diyor. Ekranınızı herkese gösteriyorsunuz diyor. Evet, sunumu siz mi yapıyorsunuz? Evet, ekran göstermeyi durdurdum. Şimdi tamam, ekranımın tamamını gösterme olayından çıktım. İkinci durumda pencere paylaşma seçeneği var. Buna tıkladığım zaman arkadaşlar bakın şu anda kayıt yaptığım kısmı benimle payla-, istersen paylaşabilirim diyor. Meet ekranım, yani şu anda bulunduğum ekranı istersen paylaşabilirsin diyor. Bir de burada Google çeviri ekranı var arkadaşlar. Bu çeviri ekranı nedir peki? Bu çeviri ekranda benim açtığım diğer sekme, yani şuradaki sekmedir. İstersen bunu da paylaşabiliyorum. Yani benim masaüstümün arka masaüstü arka planımda istediğim kısımları, partları karşıdaki kullanıcıyla paylaşabiliyor. Buradan istediğiniz alanı seçerek karşıdaki kullanıcıyla paylaşabilirsiniz. Mesela şurayı paylaşalım. Paylaşa tıkladım. Şu anda bakın şurayı karşıdaki kişiyle paylaşıyor. Benim e, normalde ekranım burası, webcam'im burada açık olacak ve karşıdaki kişiyle de şuradaki kısmı paylaşacağım.
Mesela bir tane de Excel açalım arkadaşlar. Bu Excel bizim ee, arka planımızda olsun. Tekrar pencere paylaş diyorum. Bakın Excel'i de buraya getirdi. Ben burada Excel'e tıklarsam paylaş diyorum. Şöyle göstereyim. Şu anda ne yapıyor arkadaşlar? Şuradaki Excel ekranımı benimle karşıdaki kullanıcıyla paylaşmış oluyorum. Bakın şu paylaştığım kısmı da şurada gösteriyorum. Üçüncü kısımda şu an ekran göstermeyi durdurdum. Sekme olayı var. Sekme olayında da şu anda benim, şunu kapatayım bir saniye. dört tane sekmem var. üç tane sekmem bu şu anki e, ekranda. Bir tane sekmemde benim harici olarak açtığım Translate adında Google Chrome'da Translate sekmesini açtım arkadaşlar. Dördüncü sekmem de bu. Ben burada dört sekmemden birini, yani Google Chrome'da bak, bakın Chrome sekmesi diyor arkadaşlar. Chrome'da istediğim sekmeyi paylaşıyorum. Çeviriye tıkladım, paylaş dedim. Bakın şu anda ne yapıyor? Direkt çeviriyi açtı. Burayı karşıdaki kullanıcıyla paylaşabiliyorum. Zaten bunu da arkadaşlar yine şurada görebiliyorsunuz. Evet, ekran paylaşım bu şekilde değerli arkadaşlar. Dediğim gibi üç tane paylaşma yolu var. Ekranın tamamı pencere, sekme, bunlardan istediğimizi paylaşıp karşıdaki kişiyle e, kişiye sunumumuzu ya da kişilere sunumumuzu yapabiliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi paylaştığımız kısım da şurada görünmektedir. Evet değerli arkadaşlar, bugünlük eğitimi burada noktalıyorum. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.